Buyuruyor ki Rabbimiz Estaizu billah ve leyli izâ yagşâ. Gecenin kapladığı vakte yemin ederim. Bakın şu anda herkes bir şeyle meşgul. Allahu Teala bu haberin önünde yeminlerle başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazretleri her şeye yemin edebilir. Çünkü her şey onun mahlukudur. Efendim yarattığıdır. Ama biz Allah'tan gayrısına yemin edemeyiz. Yani namusun üzerine yemin edilmez. Şerefin üzerine yemin edilmez. Ekmek çarpılsın diyor. Ekmek adamı çarpmaz. Kur'an çarpsın diyor. Kur'an adamı çarpmaz. Kur'an'ın sahibi çarpar. Celle şanu celle celaluhu. Bunlar geçerli yemin değil. Şer'an geçerli yemin değil. Ve caiz de değil yani. Bu şekilde yemin etmek caiz de değil. Ancak vallahi, billahi ve tallahi bu üçü bir arada zikredilirse yemin olur. Yemine de zaten ağzınızı alıştırmayın. İyi bir şey değil. Ancak bir mahkeme olur, bir şahitlik olur, bir efendim önemli bir şey olur. O da yalan yeri olmamak şartı ile doğru bildiğim bir şeye o zaman yemin edilir. Yoksa öyle vallahi kurtarmaz diyor. Halbuki kurtarıyor. Bak şimdi bir malı satacak, bir yalan yere yemin diyor, memleketleri ıssız bırakır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bereket gider diyor, işte gidiyor. Niye diyor? Millet paldır küldür yani. Yani kurtarmasa bile onu malın üstüne niye Allah'ın ismini zikrediyorsun? Vallahi şöyle, billahi şöyle. Bunlar yani yakışmıyor kardeşlerim ya. Bir de yalan yere söylüyor. Kurtarmaz diyor. Ondan sonra kurtarmaz dediği fiyata veriyor. Hani kurtarmıyordu? Demek kurtarıyor ki veriyorsun bunu. Allah muhafaza, bu yanlışlara düşmeyelim kıymetli kardeşler. Şimdi Allahu Teala önemli şeylere yeminle başlar. Şimdi bak burada kaç tane yemin ediyor. Velleyli izâ yagşâ. Gecenin kapladığı vakte yemin ederim. Yani büyük bir ayet. Bir saat önce bak burası aydınlıktı. Şimdi karardı etraf. Hele köylere git, böyle ışığın olmadığı yerlere git. Koca dağ göremezsin. Dağ. Allah. Şimdi her taraf ışıklar var, aydınlık da birbirimizi görüyoruz. Evvelden ışık yokken köyde koca dağı göremezsin yani. Halbuki bir saat evvelinde en küçük karıncayı görebilirsin. Büyük ayet yani, büyük. Bu aydınlık nereye gitti şimdi? Bu karanlık nereden geldi? Ben yapıyorum Allah buyuruyor bunu. Celle Celaluhu. Ve nehâri izâ tecellâ. Gündüzün parladığı vakte yemin ederim. Hadi bakalım şimdi karanlık, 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 imsak oluyor, sabah olacak. Efendim işte güneş imsaktan sonra işte yavaş yavaş gün ağarmaya başlıyor. Efendim güneşle beraber hepten ortalık aydınlık oluyor. Nereye gitti şimdi bu karanlık? Nereye gitti? Bu aydınlık nereden geldi? Ben yapıyorum Allah buyuruyor. Celle şanu celle celaluhu. Ve Leyli izâ yagşâ ve nehâri izâ tecellâ ve mâ halakaz zekera vel ünsâ. Erkeği dişiyi yaratan Allah'a yemin ederim. Erkeği dişiyi yaratan Allah'a yemin ederim. Şimdi bak, 3 tane yemin yaptı. Kendine, zatına yemin etti. Demek ki bunun peşinde çok önemli bir haber. Yani bizi dikkatlerimizi vermemiz için yeminlerle böyle başlıyor. İnne sa'yekum leşetta. Şimdi haberini veriyor. Kullarım, hepinizin gayretleri, çalışmaları çok farklı. Hepiniz bir şeylerle meşgulsünüz ama hep farklı farklı gayeler peşinde. Herkesin çalışması farklı. Nasıl farklı? Yani kimisi canını cennete satıyor, kimisi canını cehenneme satıyor. Şu saatlerde. Ve her an, yani her anda insan ya canını cennete satıyor ya cehenneme satıyor. Ben size yol göstereyim Allahu Teala buyuruyor. Canını cennete satanlarla cehenneme satanları tarif edeyim buyuruyor. فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى. Kim benim yoluma cömertçe verirse, infakla başladı. İman bile sonraya kaldı ha. Bazı ayet-i kerimelerde bu Mevla'nın sıralaması çok acayip. فَاَمَّا مَنْ اَعْطَى. Kim benim yoluma cömertçe harcarsa, fakire, fukaraya, talebeye, miskine, efendim akrabasına, eşine, dostuna, Allah için. Yani ulaşabildiğine, imkanı olduğu kadarıyla.